Zeytin dallarında tabakam kaldı, zeytin dallarında tabakam.
2000 yılından beri yapıyoruz bu mesleği. Fırınımızda işte kepekli ekmek, beyaz ekmek, peksimet, cevizli çörek, haşhaşlı lokum üretiyoruz. Bir görmüş olduğunuz cevizli ekmeğin cevizi yerli ceviz. Kendi Demirci'nin yerli cevizinden sezonda topluyoruz. İşte robotta iç harcını hazırlayıp bu şekilde cevizli ekmek üretiyoruz. Ekmek üretiminden sonra işte böyle cevizli ekmek yapıyoruz. Günlük işte 30-40 adet civarı falan. İşte bunun bir fermentasyon süresi var. 2, 2,5 saat, 3 saat gibi bekletiyoruz böyle hamuru. Sonra işte pişirme aşamasına geçiliyor. Demirci'de sadece biz yapıyoruz üretimini. Özellikle bayramlarda, Ramazan bayramında, Kurban bayramında, Arifelerde çok talep oluyor. Son Arife'de son 2 gün zaten sırf çöreğe çalışıyoruz. Ekmek üretiminden fazla çörek üretimine ağırlık veriyoruz. Fırıncılık tabii yorucu. Tabii sabah erken kalkıyor. Şu anda yapılan bu haşhaşlı biz lokum diyoruz. Yöreye göre ismi değişiyor bunun. Salihli tarafı ne diyordu? Salihli'de peksimet diyorlar buna.
Simav tarafında gödek diye geçiyor. Bizim Demirci'de biz lokum diyoruz. Bu haşhaşlı lokum.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Lezzeti biz ekşi mayadan ürettiğimiz için bunun bir hafta 10 gün kadar raf ömrü var. Ekmek de aynı şekilde. Biz hiçbir şekilde fenli maya, pakmayadır, ne bileyim fenli maya kullanmıyoruz. Sırf ekşi mayayla yapıyoruz. O yüzden zaten bizim üretim süremiz bayağı bir uzun. Yani bir fırın ekmeğin çıkma süresi 6-7 saati buluyor. Cevizli ekmeğin hamuru fiyat tarifesine göre değişiyor. Genelde çoğunlukla 1 kilodan üretiyoruz. Hamuru 1 kilogram oluyor ama içine koyulan iç harcıyla birlikte bu 1 kilo 100 gram civarında falan gelir. Çöreğin içinde yaklaşık 150 gram civarı ceviz içi bulunuyor. Tercih edenler bu bizim Demirci'den dışarıdan gelen misafirlerine ikram olarak alıyorlar. Hediye olarak götürüyorlar buradan. İzmir, Ankara, Manisa, Salihli, Turgutlu. Kargoyla da gönderim yapıyoruz. İzmir, İzmir'in ilçeleri, Manisa'nın ilçeleri, Manisa merkez. Ankara'ya da gittiği oluyor. Sezonda biz yıllık kullanacağımız ceviz içini Demirci'nin yerli halkından biliyorlar artık bizi 20 senedir, 25 senedir, 2000 yılından beri. Vatandaş getiriyor, biz de topluyoruz bunu.
Salli Dombaylı'da oturuyorum. Demirci'ye geldim mi genelde alırım yani. Demirci iyi, memnunuz ya. Tadı lezzeti güzel.
Gülüşün gülden güzel, sevdim gönülden güzel.